Hayko abi, atlayışlar devam ediyor mu? Var mı? Ne yapıyorsun?
Program yayınlandığı sırada havada olacağım.
Nerede olacaksın?
Havada.
Havada.
Evet.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Bayağı kalıyorsun herhalde.
Dubai, Dubai.
Dubai. Dağ yok Dubai'de. Şeyden mi? Binadan mı atlıyorsun? Ne yapıyorsun?
Valla Dubai'de imkan çok yani. Nereye yüksek şey yapıyorlarsa atla diyorlar, atlıyorsun.
Ne abi? Paraşüt. Değil mi?
Evet, uçaktan, balondan gidiyorsun.
Senin devam ediyor mu?
Efendim?
Kuşadası'ndaki şeydeki
Şirince. Şirince Kuşadası Selçuk bölgesinde hala faaliz. Şirince'de kampımız mevcut ama bu sene başka bir şekilde açacağız.
Gupseler gelmiş değil mi? İrem Sak, Gupse gelip atlamışlardı seninle beraber değil mi?
Evet. Hepsini fırlattık.
Güzel işlerdi. Peki aynaya bakıp iyi ki ünlü oldum dediğiniz oluyor mu? Oluyor mu? Hemen kısa cevaplar. Oluyor mu? Oldu mu?
Oldu.
Oldu mu?
Olmadı.
Oldu mu?
Bazen.
Bazen ne? Gününe göre mi?
Bazen ne güzel oluyor, bazen de ne gerek vardı oluyor.
Evet.
Kendine yabancılaşıyor musun?
Tabii, aynen öyle.
Abi ünlüyüm ne acayip bir şey. Aynaya bakıp konuşuyor musun kendine?
Evet abi. Ya bazen Gaye'ye söylüyorum yani işte evde öyle bir şey yaşanıyor ki ya.
Manyaklık değil mi ya?
<laughs> Hani garip bir şey oluyor.
Abi garip bir şey.
Garip bir şey oluyor.
Bak mesela gerçekten sabah ünlü diye kalkmıyoruz. Akşam yatarken de ulan ünlüyüz diye yatmıyoruz yani.
Tabii.
Hani öyle bir şey yok ama gün içinde insanın aklına geliyor ben ünlüyüm diye ya.
Sağ ol. İşte vallahi işte
Yani
Ve ünlü görüp arkadaş dürtmüşlüğüm var.
o bazen yani.
Ünlü var lan dedi. <laughs> Sen de ünlüsün oğlum dedi.
Evet.
Doğru.
<laughs>
O kadar yabancı adamken.
O vallahi oldu.
Ama oluyor ya.
Evet.
Başka ünlü görünce insan bir seviniyor. Ana ünlü falan diyor.
Abi ünlü.
Beyazıt Öztürk'ü gerçekten seviyor musunuz demişler.
Evet.
Hah, Ulu sana ne olduysa şimdi çıksın foyaları ortaya diye.
Evet.
Beyazıt Öztürk'ü gerçekten seviyor musunuz?
Evet.
Bazen. <laughs>
Ne abi bazen aynaya bakıp Beyazıt Öztürk'ü <laughs> seviyorum mu diye. Bunu öğrenmeyelim. Çünkü içlerinden geleni söylemeyebilirler şu anda. Seviyorum diyecek herkes tabii de onun için yani. Yastığa başını koyduğunda tavanla bir bakışma yaşıyor mu Hayko?
Ben mi?
Evet.
Bizzat bana mı sorulmuş?
Sormuş. Mustafa Özen sormuş hatta. Nerede Mustafa? Sen mi sordun? Evet. İyi halt yedin. Aferin abi. <laughs> Bravo. Tebrikler.
Yaşamıyorum.
O tavanla bakışma değil de şöyle şeyler insan hayatında olur. Misafirliğe gidersiniz. Yani bizim yaşımızda değil belki ama bu yaşta da olur da. Misafirliğe gidersiniz. Abi sana bir oda verirler. Gece yatarıyorsun. Öteki sabah misafirlerden erken kalkarsın.
Evet.
Şimdi salona çıkamazsın. İçeride ne oluyor bilemezsin. O yatakta sabah günde doğar böyle. Allah'ım o tavana bak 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 bitmez o tavan. Öyle bir detay. Olmazsa keseriz zaten burasını şey yapmadım. Tamam. Hayko Cepkin 500T'ye hiç bindi mi?
Binmedim.
Tuzla, Tuzla.
Binmedi. Şebnem abla nasıl zayıfladın?
Yani yakın dönem binmedim. Geçmişte bindim. Ama.
Tamam da bana ne fırça diyor? El kolları gitti.
Geçmişte bindim.
Bu ne ya? Bana ne yapıyorsun ya?
Şimdi binmedim yani.
Allah Allah. Soruyu soran o. Ben arayı bulmaya çalışıyorum.
<laughs> Günahım ne yani?
Fırçayı ben yiyorum.
250 T olmaz mı diye bir.
250 olmaz mı? Hani böyle bir... Efendim sen mi sordun onu? Niye benim demiyorum be kızım burada? Ben mağdur duruma <laughs> düştüm sabah.
Siz mi sordunuz? Ben Beyazıt Bey sordu sandım onu.
Ha. Bizler konukları görünce heyecanlanıyoruz. Peki konuklar da bizi görünce heyecanlanıyorlar mı demiş.
Evet.
Heyecanlanıyoruz tabii. Çok kalabalıksınız. Değil mi? Şuradan bir inerken.
Tabii canım.
Bir tek ben mi heyecanlanıyorum ya? <laughs> Bir tek ben heyecanlanıyorum.
Sen böyle yani bir bakışta total heyecanlanabiliyor musun? Yoksa hani birisini görüp heyecanlandın, aa buna heyecanlanmadım, ona heyecan...
Hayır, net. Şu merdivenden inerken o çok kalabalık da o cümle benim kafamda büyür yani.
Oscar törenine çıksan da
Ne yapayım?
sunum yapsan, ödül de yanlış verseler.
<gasps> Aman Allah'ım, çok kötü değil miydi ya?
Abi o neydir o hafta için?
Ya
Neydi ya o?
Bu yani olacak şey değil.
Ya
Ne o?
efsane oldu yani.
sanatçı gözüyle nasıl bir duygu o ya? Yani oyuncu gözüyle nasıl bir duygu o?
Yani bayağı ver ver diye topladılar heykelleri yani.
Filmin...
O öyle bir an var.
Abi koca Oscar be abicim, bunun organizasyonu var. Aylar önceden başlıyorsun çalışmaya. 50 bin tane şey yani yanlış sunla...
Zarf yani insan faktörü işte yani şey Emma Stone'un kartını okuyacağım diye. Yani Emma Stone'u görünce La La Land demiş yani. Ve en iyi film yani.
En iyi film
Evet ya.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.